Bugün sizlerle motor oyununun ikincisini çekeceğim. on dördüncü seviyeye ulaştım serbest sürüş için. Şimdi geçelim bak. Ama o kadar uzun uğraştım ki. Motor değiş sıkıcıydı yani. Su iç arada bir de zaten. Heh. on bin saat uğraştım bildiğiniz. yirmi yedi videom var. yirmi abonem var. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kaydetme, yükleme işlemlerinizi her zaman ayarlar. Yükle ekranı yapabilirsiniz. Ne diyor be? Grafik. Yani boş şey. Evet tamam. Bak arkadaşlar şurada bak. Bak şu üstteki yazı var ya bak. Nerede o? Art, D artı A almam lazım benim. Sürüş notu. Sürüş notumu azıcık genişledim bari. Oynanan oyun sayısı elli. Arkadaşlar cid, oynanan oyun sayısı elli. Daha bir gün geçmeden toplam sürüş zamanı. Bir saat. Bir saat yirmi dört dakika. on bir salise, pardon saniye. Toplam ka kat edilen yol. Saçma sapan. Ortalama hız. Neyse boş konuşmadan oyuna geçelim. Tamam. Bak arkadaşlar serbest gördünüz mü? Bak arkadaşlar çift yön, çift yön açılması gerekti. otuz ikinci seviyeye gelmem. Ben on dördüncü seviyedeyim. Tamam hadi açalım. Arabamı da değiştirdim. yüz altmış basıyor. <laughs> Kalabalık. E ben seçmiştim. Daha sıfır yapalım ki ön kaldırabileyim. Pardon, ön kaldırma şeyi yeteneği de aldım. Kornada. Tamam ilk önce ön kaldırmayı size bir göstereyim, sonra da en kalabalığa doğru gideriz. Arkadaşlar bak bakın bak. altmış, yetmişler, seksenler, doksanlar, yüzler, yüz onlar, yüz on, yirmiler, yüz otuzlar, yüz kırklar, yüz elliler, yüz altmışlar. yüz altmış basmıyormuş. yüz altmış dört basıyor. Eee ön kaldırma. Basıyorum. Bak şu, arkadaşlar bak şuradaki mor biten kadar basıyorum. Hop bitti. İstediğimiz gibi sürebiliyoruz arkadaşlar. En güzeli bu. Ama tabii böyle çakma güzel değil. <laughs> Benim sürüş notum iyi olmayacak ya. Sürüş notumu geliştireceğim. Şimdi ilerle. Tamam serbest. Ha. Şimdi şöyle yetmiş yapalım. Tamam. Akşamı seçmişim bu arada arkadaşlar. Sürüş notumu iyi yapacağım. Ben böyle saçma şapan yerleri de alayım. Şapan. <laughs> Bak yine öleceğim. Sürüş notum A olmalı. Bir de arkadaşlar elli kere nasıl oynamış olabilirim? Abartmış oyun. Pardon ben abartmışım. Da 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 da. Arkadaşlar çarpacağım diye bırakamadım. Bu arada öyleyken e, sağa sola yapamıyorum. Şöyle. Al işte çaktım. Sürüş notumu iyice beceriksiz mi yapacağım? D artı almışım ya. Sen bir gaza bas, ben fren basmıyorum. Heh, şöyle hiç kimse benim yanıma gelmeden. Şu sırada çarpmadan. Oy. Zamanla o A artı olur. F eksi olursa oyunu direkt yüzüne kapatırım. Yani oyun direkt silerim. Sese bakın arkadaşlar. Aynalar da bozuk, oyun gerçekçi falan değil. Ama tam istediğim oyunlar böyle gerçekçi olmayın. Arkadaşlar. Boş dedim. Boş boş dedim arkadaşlar diye ya. <laughs> Ya ay dur. Ay işte yine çaktık ya. F eksi olacak sürüş notum. Arkadaşlar bu arada çok yavaşlayınca da bu şey ön kandırma bozuluyor. Ön kaldırma. Kandırma. <laughs> Bir kandırma bir kaldırma. Dili... Ya bir susmadım ki zaten oynayayım. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Unutun ne alakası var? Unutmayının çok alakası var. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Hop. Birazdan videoyu bitireceğim. yirmi dakika olmayacak bu sefer. on dakika yeter. üç dakika kalsın. Al işte.
Şu videoyu bitirsem düzgünce sürebileceğim. Arkadaşlar. Yedi bitsin, basıyorum on saat. Evet bitti. Şöyle. Böyle. Şöyle. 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 Böyle. Böyle. Arkadaşlar bak. Abone olun bak. Vallahi de olun. Ee. Çaktı işte. Düzgünce süremiyorum ki zaten. Ya şu an yedi dakika oldu ya. Ne yavaş geçiyor. E, birazdan da ne kadar hızlı geç diyeceğim. Zaten. <laughs> Ters yön falan yok iyi ki. Yani burası arkadaşlar ben gittiğim yer e, geri gidecekti yani benim gibi bura düz gitmeyecekti. Diğeri de ben gibi gidecek. Zaten diğeri ben gibi gidiyor. Şimdi şöyle yavaş gidelim ki ön kaldırabileyim. Yanlış yere kaldırdım önümü. <laughs> Bas. Ne çabuk geçti bak zaman. Arkadaşlar bak dediğim gibi sözümü tuttum. Ben öyle sandım zaten. Bilerek dedim yani. Hop. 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 Bir. Ay işte. Ön kaldırmayacağım. Bana ne ya, ne biçim özellik. Hiç güzel değil. Arka kaldırma olsaydı daha iyiydi. <laughs> Ben diğer tarafa git. Arkadaşlar ben çarpıyordum. Yani ben ona çarpıyordum. Çünkü ben önüme bakmıyorum. Şu an kameranın ne zaman biteceğine bakıyorum, on dakika mı? Bazen yola bakıyorum, bazen de kameranın şeyine. sekiz, sekiz dakika olmuş. iki dakika sonra bitireceğim. Birazdan da dokuz dakika olacak. Şöyle arkadaşlar. Aa, bir dakika kaldı.
Arkadaşlar ya videoda olduğumu unutuyorum ya. Yeter artık. Bir unutmayayım. Son on saniye kalacak. Son on saniye kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Görüşürüz. Bay bay.